Antibiyotiklere, bu ağrı kesicilere gerek yok arkadaşlar. Hepinizin evinde böyle bir e, kırmızı ginseng bantınız olsun arkadaşlar. Bu bir paket. İçerisinde yirmi beş adet var arkadaşlar. yirmi beş adet. E, şöyle bir bant. Bakın bu bant geliyor elinize. Arkasında şöyle bir yapışkan var. Şu yapışkanından arkadaşlar çıkartıyorsunuz bunu. Ağrıyan yere yapıştırıp geçiyorsunuz. Yapıştır ve unut diyoruz. Neden? Diğer antibiyotikler gibi, kremler gibi vesaire şu kadar saatte bir süreceksin ya da bu kadar saatte bir bu hapı alacaksın gibi bir durum yok. kırk sekiz saat etkisi var. Yapıştırın, kırk sekiz saat orada kalsın. Zaten bir süre sonra ağrınız geçiyor. Bantın orada yapışı olduğunu dahi unutuyorsunuz ama kendinizde şunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. Ağrınız geçerken bir taraftan da vücudunuz daha enerjik, daha dinç, daha sağlıklı olmaya başlıyor. Böyle hissediyorsunuz kendinizi. Neden olduğunu belki fark edemeyeceksiniz ama bu bilgiyle bunun da farkında olmuş olacaksınız.